Çiftlik TV kanalından selamlar arkadaşlar. Herkese bereketli, hayırlı günler diliyorum. Evet. Ne yaptık? Kümesimi birleştirdim arkadaşlar. Tek kümes oldu. Şöyle boydan boya ince uzun bir kümes oldu. Oradaki yarkalarımızı buraya getirdim arkadaşlar, tavukları. Burada bir Gold Brahma horozumuz vardı. Bayağı bir yaşlıydı artık. Onu da kestim. Yaklaşık olarak kesilmiş, temizlenmiş hali 4 kilo civarında geldi. Şu taraftaki kümesimizde, bu bölmemizde de bir tane siyah horozumuz vardı. Onu da kestim. O da 2 kilo 800 gram falan geldi. Şu an öğle saatlerindeyiz. Yumurtalarımızı toplayalım. Gurk tavuklarımız vardı. Onları yatırdım. Fakat altına henüz daha yumurta koymadım. Yerini sahiplenmelerini bekliyorum. Yerine alıştıklarında altına yumurtayı koyarız. Bu sefer makineden çıkarmayacağız. Nasip olursa tavuklarımız çıkarsın, büyütsün. Biraz büyüdüklerinde annesiyle birlikte bu kümesimize alacağım. Şu beyaz horozumuz o önceki çıkardığımız piliçlerin arasındaydı. Şuradaki GSG Wyandotte kırması diyelim artık. O da oradaydı. Onları buraya getirdim. Horozlarımızdan bayağı bir kesim yaptım. Kalanları da gösteririm. Bu şekilde. Onlar yeşilliğin içinde otlasınlar. Havalar çok dengesiz gitti arkadaşlar. Hayvanlar da bayağı bir bocaladı. Yani rahatsızlıklar oldu. Fakat şu an durumumuz şükür iyi gibi. Bir sıcak, bir soğuk, bir de aşırı kuzeyden esen rüzgar var burada. Aşırı derecede kuzeyden esen rüzgar var, orada soğuk esiyor. İster istemez hayvanlarımız etkileniyor. Önlerini kapattığımda bu sefer kapattığımdan dolayı rahatsızlık oluyor. Yazın ya da geçişte, bu şekil bahar geçişlerinde ne yazık ki böyle sıkıntılarımız oluyor. Evet, bir kızımız yumurtluyor burada. Yumurtla kızım.
Evet, bakın boş. Sonradan temizleyeceğim arkadaşlar. Şu için her geldiğimde temizlemeye çalışıyorum. Çünkü yumurta kırılıyor bu sefer. Kırılan yumurtayı da affetmiyorlar. Yiyorlar. Burası da boş. Burada yok. Burada da yok. Burada bir yumurtamız var. Muhtemelen diğer tavuğumuzun bu yapmadı. Şu an çok az yumurta olması lazım. Genellikle öğleden sonra bırakıyorlar yumurtayı. Burada bir yumurtamız. Bakın arkadaşlar, her gün temizliyorum, yine bu hale geliyor. Bir de fare pislikleri var. Fareler de dolaşıyor. Özellikle akşamları. Günde bir 15 kadar oluyordu. Şu an gördüğünüz gibi 5 tane. Onlar otlasın, güneşlensin. Bir de horoz ve kurt tavuklarımıza bakalım. Erkek. Erkek. Evet arkadaşlar, horozlarımızda bunlar. Kalanlar. Kesilecek 5 tane horozum kaldı. Yaklaşık 25-26 kadar vardı. Bunlar çok fazla yem yiyemedi arkadaşlar diğerlerinin arasında. Zayıf kaldılar. Ondan sonra bıraktım. Diğerleri biraz daha baskındı. Bunlara yem yedirmiyorlardı. Sürekli tüneklerde duruyordu bunlar. Kıyıya köşeye kaçtıklarından yeme çok yanaşamıyorlardı. Bunları da birkaç güne hallederim inşallah. Yaklaşık olarak arkadaşlar 2,5 kilogram civarında geldiler. Yani ne çok kilolu ne de zayıflardı kestiklerim. Ortalama 2,5 kilo. 3 kiloya yakın olanın da oldu. 2,200, 2,300 olanın da oldu. Ortalama 2,5 kilogram civarında geldiler.
Geçen Temmuz ayında çıkarmıştık. Videolarda da var. Temmuz ayında çıkan civcivlerimizin sonu artık bunlar. Tavukları şu bölümde bakmıştım. Onları dediğim gibi yumurtlayan tavukların arasına bıraktım artık. Yaklaşık olarak 10 kadar da onlar vardı. 9,5-10 aylık oldular yaklaşık. Bir tane horozumu orada ayırdım. O da yedek oyuncumuz. Kümesteki horozdan eksin olursa onu koyacağım. Çok fazla yumurtlayan tavukların arasında çok fazla horoz da bırakmak istemiyorum. Bu sefer tavuklar gerçekten çok rahatsız oluyor. Yani sürekli üzerine atlamaya çalışıyorlar. Bu sefer hayvan strese giriyor. 3 tane horoz bıraktım orada. Bir tane horoz zaten o kümeste vardı. Bunlardan da 2 tane alarak 3 tane orada horoz bıraktım. Öbür ilerideki kümeste de bir sarı horozumuz var. O da bir arkadaşımızın orada duruyor. Arkadaşımız gelince vereceğiz. Bunlar da kesilecek. Burada da gurklarımız var. Bir de onlara bakalım. Burada da gurk tavuklarımız var arkadaşlar. 3 tane. Bu sene geçen sene olduğu gibi makineden çıkarıp altına koymak istemiyorum. Yumurta koyacağım altına. Şu an ne yaptım? Arkadaşlar normalde yumurtlayan tavukların orada folluğun içinde yatıyorlardı. Kıyıda köşede nerede yumurta bulsalar üzerlerine yatıyorlardı. Bu da olmuyor. Buraya aldım. Bu sefer buraya aldım. Üzerlerine sepet kapattım önce. Taş da koydum arkadaşlar çünkü ilk geldiklerinde yatmıyorlar. Çıkmaya çalışıyor. Çabaladıkça bu sefer sepeti deviriyor. Önünde yemi suyu var. Alışıncaya kadar altına sahte yumurta koydum. Çünkü yer dar olduğu için kırıyorlar arkadaşlar. Sahte yumurta koydum. O yumurtaya alışıyor. Ondan sonra yumurtaya alıştıktan sonra sepeti kaldırıyorum. Hala daha yatarsa bu gibi o zaman asıl yumurtayı altına koyuyorum arkadaşlar. Şu an altlarında civciv çıkarmalarını istediğim yumurtaları koymadım. Üçünü aynı anda koyacağım. Aynı gün nerede çıkarsınlar. Bakalım kısmet. 12-13 tane koyarız altlarına. Ne çıkarsa artık.
Bir de arkadaşlar muhakkak gurka yatırmadan önce yatırdığınız yeri ve hayvanı bit ilacıyla ilaçlayın. Çünkü gurkluk sırasında muhakkak sürekli yattıkları için bitin de sevdiği sıcak hayvanlarda mevcut. Üzerinde bir yumurta, bir bit varsa hemen kısa sürede çoğalabiliyorlar. Bu sefer hayvana zarar veriyor. Şu hayvanımızda da biraz hırıltı var. Ona da nefes açıcı nane gibi esans sıkıyorum üstüne. İnşallah o da biraz daha rahatlar. Civcivlerimizi de peşinden giderken görürüz inşallah. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.